Merhaba, Bilal Hoca ben. Bugün Bomba Sorular serisinde arkadaşlar AYT'de çıkmış bir soruyu yapay zeka yaptırıp birlikte çözeceğiz. Polinom sorumuz arkadaşlar var. Dördüncü derecedenmiş katsayısı. Bakın kestiği noktalar 2'ye eksi 3'müş. Şu ayrıntılara dikkat. Eksi 3 yukarıdan geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir 2'de azalan şeklinde olmuş. Y ekseninde de tepede şurada temas ediyor. O zaman demek ki şöyle bir çizim karşımıza çıkacak. Şimdi bu çizimde ben buraya niye eksi 3 yazdım? Bakın kollar böyle aşağı doğru iniyor. Sonra tepeye çıkıp 24 yapıyor. Sonra şuradan azalan şeklinde geçtiği için demek ki burası 2 arkadaşlar. Şuraları da bilmiyorum. Peki buraya A buraya B dersem hemen polinomda kök yazma, denklem yazma x eksenine göre kullanırsam baş katsayım 1'miş. 1 çarpı biliyorsunuz ki kökler çıkarılıp yazılıyor arkadaşlar. X artı 3 çarpı x eksi a çarpı x eksi 2 ve çarpı x eksi b şeklinde yazacağım. Şimdi elimdeki tek bilgi şu var. Ben 0 koyduğum zaman 24'ten geçiyormuş. Burası 0'a 24 noktası. Evet, 0 yazıyorum arkadaşlar. 0 yazarsam 3 çarpı eksi a çarpı eksi 2 çarpı eksi b. Bu ifade 24'ten geçecekmiş. Şimdi ben burayı çarptığım zaman eksi 6 ab olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu ifade 24 ise benim a çarpı b ifadem 4. Eksi 4 olacaksa pardon. 4 olursa çıkmaz. Eksi 4 olacaksa arkadaşlar. Demek ki burası eksi 1. Burasının 4 olmaktan başka şansı yok. Çünkü eksi 2 2 olamayacağına göre arkadaşlar. Eksi 4'e 1 de olamayacağına göre. Demek ki A'mız eksi 1, B'miz 4 olacaktır. Peki bunu tespit ettikten sonra bizim Px'imiz artık güncel hali şöyle oluyor. Yukarıya yazalım. Px x artı 3. Bakın A'mız neydi? Eksi 1'di. X artı 1. Sonra x eksi 2 ve sonra x eksi 4. Evet, ne sormuş bana? Katsayılar toplamı. Ne demek ki katsayılar toplamı? X gördüğüm yere 1 yazacaktım. Yani soru benden arkadaşlar P1'i istiyor. Peki P1'i bulacak olursak da P1'imiz her yere 1 yazıyorum. 1 yazdım 4, 1 yazdım 2, 1 yazdım eksi 1 ve 1 yazdım eksi 3. Evet, burayı da çarpıp soruyu noktalarsam arkadaşlar. Ya da şöyle yapayım. Bakın ne geliyor? 4 nasıl olacakmış arkadaşlar? Bakın 4 kere 2 8, 8 kere 3 cevabım 24 olacakmış.